Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Denenmemişler serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için destek rolünde yetenek gücü Senna oynayacağım. Bunu isteyen arkadaşın yorumunda ben üst tarafa koymuşumdur. Sizler de üst taraftan görüyorsunuzdur. Arkadaşımız bizden dediğim gibi full yetenek gücü build ile Senna oyna demiş ve bunu yaparsan demiş T R'de bunu yapan ilk kişi sen olacaksın demiş. Bakalım ilk defa denenmemiş bir şeyi T R'de ilk yapanlardan birisi olacağız. Bu da bizim için güzel tabi olursa. Hani ben açıkçası iki defa denedim. İki defa bunu video dışında oynadım. Ee, olabiliyor evet, çok güzel ama oto atak hasarınız yok. Evet, can basıyorsunuz ama e, bence A D build'i kadar fazla can basamıyorsunuz. E, işlevsellik konusunda da işlevsel olabileceğini söyleyemiyorum açıkçası. Çünkü diğer statlarıyla karşılaştırmam lazım. En basitten E'sinin verdiği hareket hızını falan. Bakalım şimdi neleri yetenek gücünden besleniyor. Q'muz arkadaşlar hem yetenek gücünden hem fiziksel hasardan besleniyor. Yavaşlatması ve iyileştirmesi yetenek gücümüze bakıyor. Öte yandan E yeteneğimiz hareket hızı, vermiş olduğu hareket hızı yetenek gücümüzden besleniyor ve ultimizin hasarı artı vermiş olduğu kalkan yine yetenek gücünden besleniyor. Evet, ultinin verdiği kalkanı çok fazla arttırıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim ama diğer yetenekler için net bir şey söyleyemiyorum. W zaten e, fiziksel hasardan besleniyor. O yüzden dediğim gibi bence e, A D build'de oynamak çok çok daha işlevsel. Hani bunu video başından sizlere belirtmiş olayım. Şimdi karşımızda ne var? Lux ve Jhin ikilisi var. Birazcık problem bir ikili, dikkat edilmesi gereken bir ikili. Çok çok dikkatli oynamamız lazım. İki kat dikkatli oynamamız lazım ki sorun yaşamayalım. Yine Q yeteneği başlangıcı yapacağız. Niye destek rolünde oynuyorum? Arkadaşımız bizden belirtmemiş destek rolünde oyna diye ama hem çok rahat ruh kasabiliyoruz hem de bot lane'de etkisini maksimumda gösterebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ruh kastığınızı biliyorsunuz kalıcı olarak fiziksel saldırı gücü de kazanıyorsunuz. Fiziksel hasar kazandığınız için de E, karakter bir anda illaki oto ataklarıyla da hasar bırakabiliyor. Ha, A D build'de oynadığınızda evet çok çok daha fazla e, bunu yapabiliyorsunuz. Ama e, yetenek gücü build ile o kadar da etkisini alamıyorsunuz. Netçe söyleyebilirim. Çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Şu takasın bizim için iyi geçmesini hiç beklemiyordum. Şimdi erken seviyede zaten taban saldırı gücüyle e, karaktere bir şeyler yaptırtabiliyorsunuz. Ama late game'de asıl fark kendini belli etmeye başlıyor. Wow. Hatam yüzünden pozisyon bizim için kabusa dönüşecekti. Helal.
Güzel. Okey, senaryoyu kafa kafaya getirmiş olduk. Şurayı itmek isterdim ama daha fazla beklemeyeceğim. Hemen ben de resetleneyim. E, nişancımı burada asist aldıramadım. Burada skoru Lux aldı. Bunlar bizim için iyi haberler. Hemen şuradan başlangıç eşyası olarak Nashor istemiş arkadaşımız. Nashor, pardon Nashor diyorum, özür diliyorum. Liandry istemiş. Liandry'e doğru yöneleceğiz. Bizim ilk eşyamız ve ana eşyamız bu olacak. Kuvvet kitabımı çektim, çizmemi çektim, pink ward'umu çektim, can iksirimi aldım ve koridoruma doğru hızlıca ilerliyorum. Bir kuvvet kitabı artı çizme bile bizim için kafi. Mobil olalım, yetenekleri doşlama şansımız olsun. Öte yandan Q'muzun iyileştirme etkisini falan da arttırıyoruz. E'miz de şu an bize yüzde yirmi iki hareket hızı kazandırıyor. Bakın normalde yüzde yirmi birdi e, ilk oyun başında gösterdiğinde, şu an yüzde yirmi iki oldu kuvvet kitabı sayesinde.
Çok inceymiş, çok gelişmiş bir özelliği çok
Uy, bizim takım skorları aldı ha, patır patır. Bizim çocuk çok ileride kaldı.
Ben affederim. Başkasından af bekleme.
Lux'ın menzile bak. Aradan da ufak ufak poklamaya çalışıyorum ki faydası olsun diye. Bu arada başlangıçta fark ettiyseniz ee, A P support başlangıcı yaptım. Büyü hırsızlığı marifeti başlangıcı yaptım. Ee, hazır full A P oynuyorken bu şekilde oynayalım yani.
Özgür ol.
İyi yük topladık gene. Bizim adamın da canını dolduralım. Ürünleri göstermeyi unuttum. Ana ürün olarak Aerie istemişti arkadaşımız. Aerie ile birlikte girdik. Öte yandan ben bir mana akış yüzüğü falan da aldım burada. Mana problemini ortadan kaldırabilelim diye bizim için önemli biliyorsunuz.
İkinci ayrıntı.
Kendimizi de kule altına sıkıştırmamamız lazım. Güzel. İkisinden de birden yük aldık yanlış görmediysem. Ama sen onu bedava yersen hoş olmaz bizim için, değil mi? Lux'in ikilisi çok tehlikeli. Hani yakalandığınız anda sizi cezalandırabilecek bir ikili, keza da öyle oluyor. Bizi rahatsız ediyorlar bayağı bir. Manamız şu an çok az.
Ölüm hep yakın.
Çok güzel, tertemiz. <clears throat> Böyle bir skora ihtiyaç vardı. Nefes alalım, bu adamları kesebildiğimiz kadar keselim ki.
Lanetin hayat, çaresi ise yaşam.
Ya fena can basmıyor ama dediğim gibi bence A D build'de sanki daha fazla can basıyordu. Yani <laughs> ben öyle hissediyorum. Aa, şunu alamamışım.
Birbirlerine
Zaman kaybettik birkaç saniye. Şu an yetenek gücü build yaptığımı kimse görmedi. Ayakkabı konusunda arkadaşımız bizi hür bırakmış. Burada istediğin ayakkabıyı alabilirsin demiş. Ben öncelikle şuradan bir mana kısmını tamamlayayım. Mana kısmı önemli. Fark ettiyseniz manamız birazcık daha hızlı tükeniyor. Ee, öteki haliyle de hızlı tükeniyordu ama bu haliyle birazcık daha yavaş tükeniyor. Bir de elinin altına kayıp cilt gelince on yetenek hızı, üç yüz mana, kırkta yetenek gücü, mükemmel bir başlangıç. Hala saldırı gücümüz yetenek gücümüzden fazla. Ee, yirmi stack olduğumuz için on dokuz buçuk saldırı gücü de buradan geldi.
Kimse
Ee, geçen her dakika saldırı gücümüz dediğim gibi artmaya devam edecek biz ruh topladıkça.
olmuş.
Late game'de o kadar hasar vurmuyor ki karakter, anlatamam size. Yani böyle hani sıfır vuruyor sanki ya, böyle rakibe hiç vurmuyorsunuz gibi geliyor. Q'nuz varken falan vuruyorsunuz, o da birazcık yani. O yüzden A D build'in yerini tutmamasının sebebi bu aslında. otuz iki yük oldu, yirmi dört saldırı gücü bize. Ultimiz gelsin de bir. Çok fazla kalkan vereceğiz. Takım arkadaşlarımızı e, savaşta uzun süre tutabileceğiz bu sayede.
Çığlıkları Işığa mahkum.
Bitkinlikten olduk, artı bir de şifadan olduk. Ama can basabiliyoruz. W gelince gireceğim demiş adam.
Fenerden çıktığımda cehennem
Tamamdır, artık ultimiz de var. Bence olası bir savaşta etkin çıkma ihtimalimiz artıyor. Çok güzel. Bıraksam da bizim çocuk kesiyormuş zaten. Hemen bir yük daha, otuz sekiz olduk.
kaçamıyorum.
Daha oyun bu kadar hızlı açılırsa istediğimi gösteremem. Çok üzülüyorum onun için. kırk iki yük. Süper. Liandry'nin parçaları da yavaş yavaş gelecek. Liandry bittikten sonra her eşya başına beş yetenek hızı kazanacağız. Yetenek hızı önemli çünkü ultinin bekleme süresi çok fazla. Ne kadar kısaltırsak bizim için o kadar kar.
Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga. Aldığım dersleri ve onları öğreten
Rengar'ımız üç bir. Bütün koridorlar kazanıyor şu an ya. Bütün koridorlar. Yani kaybeden hiçbir koridor yok. Sen de gel. Üzerine hiçbir şey almayacağız. Tarayıcımızı alıp devam edelim. <laughs> E yeteneğine bakalım. E yeteneği şu an yüzde yirmi beş hareket hızı veriyor. Ee, diğer yaptığım build'lerde yanlış hatırlamıyorsam, yani diğer e, video dışında yaptıklarımda yüzde otuz üç yüzde otuz dört hareket hızını falan gördüm. Ee, böyle E'ye bastığınızda çok hissetmiyorsunuz bu hareket hızını ama yüzde elliye falan çıkartırsanız gelecek hareket hızını düşünemiyorum. Ki olabilir mi yüzde elli onu da bilemiyorum. Ee, müthiş bir hareket hızı demek yüzde elli hareket hızı. <coughs>
Damarlarımda hala kan var. Ama asla eskisi gibi olmayacak.
Normalde şu an ne güzel totem kırma eşyasını almış olacaktık. Tatlı tatlı. Enti.
Can
Bizim takım ama oyunu çok hızlı açtı ya.
için geldim.
Yani oyun çok hızlı biterse dediğim gibi build'i istediğim gibi gösteremem diye çok üzülüyorum. En azından e, Nashor'u aldığımı görmeniz lazım. Şu an bu da bize otuz altı saldırı gücü sundu.
Gittiğimi sandım. Oysa sadece değişti.
Helal be çocuklar. Çok güzel.
Taşıdığım onca yükten sonra silah ağır gelmiyor. Direnmiyor.
altmış yüke çıkmam lazım. altmış yük şu dakikada beni kurtarır.
Sözü var. Ruhların çığlıkları o kadar gürültülü ki kendi çığlığını duyamıyorsun.
Gelecek mi adam? Oo, hepsi birden yedi bir de ona.
Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa endişe ederim.
Abi canlara bak rakibin. Hakikaten olaya bak ya. dört kişi burada oldukları için kazandılar adamlar pozisyonu. Tamamdır. Oradan güzel bir skor daha geldi bize. Bir de şuradaki yük geldi. Bir de buradaki yük geldi. Hata yapacaklar mı diye bekliyorum da koridorun da bir yandan itilmesi lazım. Kai'Sa koridoru iterse problem yok. Bunu keseriz bence ya. Süpersin. Güzel. Alt tarafta da bir double kill geldi. Bu pozisyonu uzatmamız işimize yaradı. bin sekiz yüz gold var. Liandry bitti. İnşallah rakip takım sur vermez. Şu an her yerden skor alıyor çünkü takım.
Sadece fırtınalı havada değil.
Rakip takım bayağı ağır kaybediyor.
Karanlıkta.
Ve altmış dört yük olduk biz de. Benim için resetlenme vakti. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Diğer parça eşyalarımı alacağım çünkü. Liandry'miz gelsin. Peşine hemen Nashor'a gidelim. Zaman geçmeden Nashor'un parçalarını toplayalım. <coughs> Adamlar kule alamadılar. Doğru düzgün kulelere... O top lane bayağı vurmuş ama kuleye.
Kurtardığım insanların o gözlerden yansıyan karanlıkta kendimi görüyorum.
Belki sur vermezler. Belki bir ihtimal. Ultim şu an iki yüz elli üç kalkan sunuyor. iki yüz elli üç. E yeteneği yüzde yirmi yedi hareket hızı veriyor. Çok güzel.
Umut olun.
Pardon alametçim. Sana saygısızlık ettik ustam. Ultiyi çok geç attım. Daha erken atabilirdik o ultiyi. Liandry etkisinde yiyorlar tabii ultimizin hasar kısmı deyince.
Korku bir rüzgar gibi ruhumu.
Takım fena ya. Dakika on beş. Bir sur gelir mi diye bakıyorum da gelmemesini umut ediyorum.
Aynısını söylüyorum.
yetmiş yük.
Tutacağım.
Kazandırdığı saldırı gücü elli dört oldu. Rakip takımda sur verdi. İşte bak dediğim olay buydu. Hani burada çok fazla hasar veremiyorsunuz. Fakat iyileştirme etkisi konusunda gerçekten tatmin edici. Bunu söyleyebilirim. Hani sizler de oyunlarınızda deneyebilirsiniz. Tabii size kalmış ama dediğim gibi ben sizleri bunlar e, hani oyunlarınızda troll olmuş olmayın diye sizin yerinize deniyorum. Bunu da hatırlatmak isterim. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.